Zor bir iş. Büyük bir sektöre adım attık. 22 yıldır çalışıyorum. Kuaförlükten bu sektöre geçtik. Tabii zahmet oluyor yani, ister istemez zorluklarla karşılaşıyoruz. Bu zorlukları tabii aşama aşama aşıyoruz. Kadının gücü diyelim yani. Kadın isterse her şeyi başarır. Biz bu işe başladığımızda yani en büyük sıkıntımız maddiyattı. Maddiyatı aştıktan sonra tabii büyük bir işe girince bunun aşama aşama işlemleri bayağı bir bizi yordu. Her işin kendine göre bir zorluğu var. Bu işin de tabii büyük bir zahmeti var. Yani müşteriyle ilgilenme, müşterinin memnuniyeti, ister istemez düğün yapılınca stresli oluyor gelin damatlar. Bunun stresi bize yansıyor. Alttan almaya çalışıyoruz, memnun göndermeye çalışıyoruz. Yani emek veriyoruz. 3 kız kardeş bu işi yapıyoruz. Evliyiz, çocuklarımız var. Çocuklarımızla ya annelik çok zor. Hem iş kadını olmak hem anne olmak yani büyük bir zahmet istiyor, emek istiyor. Ve biz bunları yapıyoruz. Çocuğumuza anne oluyoruz, yeri geldiğinde hastalandığında ilgileniyoruz. Bu işin kendi stresi yani bizi bayağı bir yoruyor ama mutluyuz. Çalışıyoruz, emeğimizin karşılığını da elhamdülillah alıyoruz. Çiçek ne kadar hassassa kadın da o kadar hassastır. Benim için kadın emektardır gerçekten. Anne olmak, eş olmak, evlat olmak, bu büyük bir, yani Allahu Teala'nın vermiş olduğu büyük bir yetenektir bana göre. Kadın onu değerlendirirse kimse ezilmesin, yani emek versin. Hani böyle bir kişiye bağlı kalmasın, işini yapsın. Kadın çalışırsa her şeyi başarır bana göre.